Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard & Poor's'un kararıyla devam edelim. Türkiye'nin kredi notunu B'den B artıya yükseltti S&P. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de ayrıntıları paylaştı. Bu karar sonrası ilk değerlendirmesini yaptı. Programımızın olumlu sonuçları kredi derecelendirme kuruluşlarının kararlarına yansıyor. S&P ülke kredi notumuzu 11 sene sonra bir kademe artırdı ve görünümü pozitif olarak korudu. S&P, Fitch ve Moody's'in pozitif not görünümleri not artışlarının devamının habercisi. Güçlendirerek uygulamaya devam ettiğimiz programımızla ülkemize duyulan güveni en üst seviyeye taşımakta kararlıyız açıklamasını yaptı Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Şimdi hem S&P'nin kararını hem de emtia piyasalarında yani altında ve gümüşte Nisan ayında gelen ralliyi konuşacağız. Ayrıca S&P'nin bu kararı bu hafta borsayı etkiler mi? Açılışta ne görebiliriz? Sevgili Eda Karadağ ile birlikteyiz, yatırım uzmanı. Eda merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Merve, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Önce bir S&P'nin kararı biraz sürpriz olarak karşılandı sanıyorum. Çünkü bir not düzeltmesi çok beklenmiyordu. Herhalde bir Kasım, Aralık yani yıl sonu gibi görülüyordu. Ama daha görünümün iyi olduğuna dikkat çekiliyor. Ne söylüyor bize bu karar? Özellikle tabii ki hafta başında borsaya yansıması nasıl olur?
Şimdi Mart ayını hemen hatırlatacağım kısaca çünkü ilk not artışını Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch tarafından almıştık Mart ayında ve Fitch'ten sonra zaten gözler Mayıs ayında S&P, Temmuz ayında da Moody's'e çevrildi. Dolayısıyla dünkü not artışı aslında sürpriz değildi. Piyasa zaten bunu bekliyordu. Hatta geçtiğimiz yıl Ağustos ve Eylül ayında 3 kuruluş da yavaş yavaş not görünümlerinde pozitife doğru bir hamle gerçekleştirmeye başlamışlardı. Aynı zamanda da ekonomi yönetiminin politikasına ikna olursak, güven duyarsak 2024 yılında not artışlarına da başlayabiliriz sinyalini vermişlerdi. Dolayısıyla Mart ayında Fitch'ten, Mayıs ayında da S&P'den Türkiye'nin kredi notlarında yukarı yönde güncellemeye gittiklerini gördük. Not görünümlerini şimdilik korudular çünkü onları en son 2023 yılında zaten yukarı yönde revize etmişlerdi. O yüzden not artışı için sürpriz demiyorum ama bizim için burada önemli olan kuruluşun raporundaki detaylardı. Yani bir not artışına gitti, evet, piyasaların beklentisini karşıladı, evet, ama açıklamalarda neye değindi? Açıklamalar tarafında da özellikle 2 yıl daha Türkiye'nin ve bu politikada devam ederse enflasyonun düşeceğini, sermaye girişlerinin artacağını, cari açıkta iyileşmenin meydana gelebileceğine dair açıklamalarda bulundular. Yani aslında Türkiye ekonomisine yönelik özellikle de önümüzdeki 2 yıl için olumlu bir pencere çizdiklerini de görmüş olduk. Gelen bu açıklamalar elbette yeni hafta açılışında iç piyasayı, özellikle borsa cephesini olumlu etkileyeceğini değerlendiriyorum.
Hı hı.
Zaten hafta genelinde de S&P'ye dair beklentiler yurt içi piyasaları bu noktada desteklemişti. Özellikle Borsa İstanbul'u. Ama bizim için biraz açıklamalar önemliydi. Açıklamalar da oldukça pozitif olduğunda pazartesi günü ben biraz daha iyimser bir açılış bekliyorum ve bunun da yansımalarını zaten pazartesi gün içerisinde de Borsa İstanbul cephesinde takip ederiz.
Biraz aslında emtia altın tarafını da sorayım. Altın için mesela 2400-2500, hatta yani normal kapalı çarşı fiyatında 2650'nin de üzerine çıktı. Bir 300-350 liralık bir geri çekilme görüyoruz ama Nisan ayında bir rally yaptı aslında. Altına dair beklenti nedir? Özellikle bundan sonrası için.
Şimdi içeride altın fiyatlarını incelediğimizde iki noktaya bakacağız. Bir, dışarıdaki ons altın, iki, döviz tarafındaki hareket, yani dolar TL tarafı.
Hı hı.
Şimdi kurlar cephesinde evet dolar TL'de 32 liralardayız ama en azından geçtiğimiz yıllara nazaran daha sakin bir seyir olması sebebiyle gram altın özelinde çok ciddi bir baskı yaratmıyor. Asıl baskıyı ons altında görüyoruz Merve. Çünkü ons altında hem Fed'e dair beklentiler hem jeopolitik riskler etkisini gösteriyor. Şimdi Fed faiz indirim beklentilerini ötelediği için dolayısıyla altın fiyatları da biraz geri çekildi. Geri çekilince bunun yansımasını gram altın tarafında da gördük. Dünkü kapanışa bakıyorum, 2393 lirada gram altın haftayı tamamlamış oldu. Vadeli piyasaya baktığımda özellikle Ağustos ve Ekim vadeli fiyatlarında 2700'lerin üzerinde Ekim vadeli ve düzeltiyorum, Ağustos vadeli 2700'lerin üzerinde, Ekim vadeli de 2900'lerin üzerinde şekilleniyor. Yani bir yükseliş beklentisi var. Bu beklenti ons altından kaynaklı. Çünkü küresel piyasalarda majör merkez bankaları artık yavaş yavaş faiz indirimlerine başlamaya hazırlanıyor. Yani o yüksek faiz ortamını geride bırakıyoruz ve düşük faiz ortamına geçiyoruz. Bu da tabii ki emtiaları, yani altın tarafını besleyecek bir unsur. Dolayısıyla buna dair beklentiler şu anda altın fiyatlarının aslında geri çekilmelerde sınırlı kalmasını sağlıyor. O yüzden de gram altında özellikle Ağustos ve Ekim vadeli fiyatlar bu şekilde ve önümüzdeki süreçte ben her zaman söylediğim bir şey var. Yatırımcılar mevcutta pozisyon korumaya devam edebilir altın tarafında. Yukarı yönde sert hareketlerde temkinli olsunlar çünkü sonrasında kar satışlarıyla karşılaşıyoruz. Bu nedenle önümüzdeki haftalarda biraz yaşanacak olası düzeltme hareketleri veya olası geri çekilmeleri en azından yeni pozisyonlanmalar için değerlendirmeleri kanaatindeyim. Ve bundan sonraki süreçte de altın fiyatları için bir Fed'in politikası, yani Fed'e dair beklentiler, iki jeopolitik riskler yine belirlemeye devam edecektir.
Yani yılın ikinci yarısında hala yükseliş beklentisi var altın için.
Evet, altın için hala bir yukarı yönde beklenti bulunuyor.
Peki, çok teşekkür ederim sevgili Eda Karadağ, değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için çok sağ olun.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederim.